Perine, anüs ile vajina arasındaki yaklaşık iki üç santimlik bir alan olarak tariflenebilir. Genellikle doğumlarda doğumu kolaylaştırmak ve perine bölgesindeki esnekliği sağlamak açısından epizyo dediğimiz kesiler uygulanan bölgedir. Günümüzde araştırmalar göstermiştir ki doğuma yakın dönemlerde yapılan perineye uygulanan uygun masajların doğumu daha kolaylaştırdığı, perine bölgesindeki esnemeyi artırdığı ve özellikle epizyosuz yani halk arasında kesisiz doğumlara yol açtığı gözlemlenmiştir. Bu yüzden doğum yapmayı planlayan, özellikle ilk doğumunu planlayan anne adaylarına ebe veya doktor tarafından perine masajının öğretilmesi ve otuz ikinci haftadan sonra uygun egzersizlerle bunun tekrarlanması özellikle önerilmektedir. Haftada üç kez önerilir perine masajı. Peki perine masajı nasıl yapılır? Perine masajını gebe kendisi uygulayabileceği gibi eşi tarafından da yardım alınabilmektedir. Özellikle otuz altıncı hafta gibi karnın büyüdüğü ilerleyen haftalarda perine masajının eşin yapması daha uygundur. Ee, özellikle gliserin veya badem yağı gibi yağların, vazelin gibi yağların kullanılması dışında bunların iritasyona yol açtığı durumlarda perine masajı için özel yağlar da kullanılabilmektedir. Ee, kadın kendisi yapıyorsa baş parmağını kullanmakta ve saat üç ile dokuz hizasında perine içerisine yaklaşık iki üç santim de içeriye girerek salıncak şeklinde ve içeriye doğru iterek yaylandırma şeklinde yağlarla egzersiz yapılmaktadır. Haftada üç gün önerilir. Eğer eşi tarafından egzersiz uygulanacaksa bu sefer işaret parmağıyla yine üç dokuz hizasında ve özellikle rektum yani anüs bölgesine baskı yaparak uygulanmalıdır. Perine masajıyla esneklik sağlanır, epizyosuz ve kesisiz doğumlar mümkün olur. Hem psikolojik hem fizyolojik muayeneye bağımlılığı sağlanır hastanın ve ilk doğumlar için özellikle önerilmektedir.